Sünuhat, Tuluat, İşarat. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. İşaret. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. İfade. Bundan altı sene evvel şu zelzelenin bidayetinde İşarat-ül İcaz tefsirini yazarken وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ beyanı sadedinde şu risaledeki fehmimi aynen yazmıştım. Zaman fehmimi teyit ettiğinden neşrediyorum. Zeyli perakende hakikatlerden bir aşuradır. Bismillahirrahmanirrahim. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Şu cümle-i aliyenin itnabında bir icazı icazi var. Çünkü yetasaddakun veya yuzekkun gibi kısa bir cümleye bedel bunu ihtiyar etmesinden sadakanın şerait-i makbuliyetini fehme ihsas ve nikat-ı hüsnünü ihsan ediyor. Sadaka beş şartla tam sadaka olabilir. Birincisi, sadakaya muhtaç olacak derecede tasaddukta israf etmemektir. Şu şartı imaen, mimma'daki min iteb'iziyeyi menar etmiştir. İkincisi, kendi malından vermeli, yoksa Ali'den alıp Veli'ye vermemeli. Şuna işareten hasrı ifade eden mimma razaknahum'daki takdimi ayar etmiştir. Üçüncüsü, minnet etmemektir. Buna remzen razakna'daki hakiki malik kim olduğunu ve sadaka veren yalnız vasıta olduğunu göstermekle şu şarta medar etmiştir. Dördüncüsü, tıybı nefisle, rızayı kalple olmalı, havfı fakr ile olmamalı. Şuna telvihan, Razakna'daki nunu azametle ena razzâku zul kuvvetil metin manasına remzedip şu şartı emare etmiştir. Beşincisi, sadakayı alan sefahette değil, belki nefakasında ve hacat-ı zaruriyesinde sarf etmeli. Şuna telmihan, yunfikunun maddesini alamet etmiştir. Altıncı şart kemaldir. Mala hasredilmemeli. Zira tasadduk malda olduğu gibi ilimde, fikirde, fiilde de olur. Şu tamime ma lafzındaki umumla ima ve yunfikûne'deki ıtlakla işaret etmiştir. Çünkü makamı hitabide ıtlak tamimdir. İslamiyet'in bir rüknü mühimmi olan zekat, beşerin hayat-ı nev'iyesi için ehemmiyeti şudur.
Hadiste var. Ez-zekatu kantaratul İslam. Yani zekat bir köprüdür ki Müslüman kardeşi olan Müslümana muavenet için ondan geçer. Zira memurun bih olan teavün o vasıtayladır. Ve nevi beşerin hayatı içtimaiyedeki nizamın sırat-ül müstakimi odur. İnsanlar içinde maddi hayatın cereyanına rabıta odur. Terakkiyat-ı beşerdeki zehirlere tiryak odur. Evet, zekatın vücubu kat'isinde ve onun kabilesi olan sadakaya ve karz-ı hasene davet-i Kur'ani'den ve ribanın vesairiyle beraber hurmet-i şedidesinde azim bir hikmet, âli bir maslahat, vasi bir rahmet vardır. Eğer sahife-i alemde tarihi bir nazarla dikkat ve cemiyet-i beşerinin mesavisinin esasları teftiş edilse görülecektir ki, bütün ihtilalat ve fesadın asıl ve madeni ve bütün ahlak-ı rezilenin muharrik ve menbaı tek iki kelimedir. O iki kelimenin imtizacından bomba gibi küre-i arz patladı ve izdivacından medeni insanlardan canavarlar doğdu. Birinci kelime, ben tok olsam, başkası açlıktan ölse bana ne? İkinci kelime, istirahatim için zahmet çek, sen çalış, ben yiyeyim. Merhametsiz nefisperest olan birinci kelime-i gaddaredir ki, alem-i insanı zelzeleye getirip kıyameti kopmak üzeredir. Şu kelimenin ırkını kesecek tek bir devası var ki, o da zekattır ve zekatın mükemmeli olan sadakattir ve onun mütemmimi olan karz-ı hasendir. Haris, hodgam zalim olan ikinci kelimedir ki, beşerin terakkiyatını öyle sarsıyor ki, her cümerc ateşini atmak üzeredir. Şu dahiye dehyanın tek bir devası var. O da hurmeti ribadır ve faizin bütün vesailini hayatı içtimaiyeden ref etmektir. Hodgam ellerde servetin inhisarına vesile olan riba kapları, bankaları settir. Evet, bu kaplarla servet ve temellük kalil adamlarda toplanır. Bu iki düsturla tevzi edilmezse gasp edilecektir. Evet, heyeti içtimaiyedeki intizamın şartı, tabakat-ı beşer birbirinden uzaklaşmamak, tabakayı havas, tabakayı avamdan, taife-i aniya, taife-i fukaradan ayrılmasın ki sıla-i rahim kopsun. Halbuki ribanın hayatı ve zekatın mevtiyle geniş bir mesafe açılmış. Öyle bir uzaklık olmuş ki hayt-ı vasıl kopmuş. Tabakayı süfladan tabakayı ulyaya karşı ihtiram, itaat, tahabbüp yerine yalnız ihtilal sadası, haset sayhası, kin enini, nefret velvelesi, intikam feryadı yükselip işitilir.
Tabakayı ulyadan tabakayı süflaya merhamet, ihsan ve taltife bedel, yalnız zulmün ateşi, tahakkümün saikası, tahkirin radı iniyor. İşte bu haleti ruhiyedendir ki, sebebi tevazu ve terahhum olan havastaki meziyet, tekebbür ve gurura sebep olmuştur. Şefkate, acımaya ve yardıma sebep olan fukara aczi, avamın fakrı, esaretlerine, sefaletlerine sebep olmuştur. Eğer şahit istersen, alemi medeninin fesat ve rezaletine bak. Zaman çok şahitleri gösterecektir. Elhasıl, tabakatın musalahası, birbirine yakınlaştırmasının çare yeganesi, erkan-ı İslamiyet'ten olan zekatı, heyeti içtimaiyenin tedbirine vasi, âli düstur ittihaz etmektir. İslamiyet'te en büyük kebiri olan ribayı vesailiyle ilga etmektir. Adaleti Kur'aniye, alem kapısında durup ribaya yasaktır, girmeye hakkın yoktur der. Zaman ihtiyarlandıkça Kur'an gençleşiyor. Rumuzu tavazzuh ediyor. Mesela İn yekum minkum işrûne ila ahir, mesela tecrifil bahr ila ahir, mesela kutile ashabul uhdud ila ahir, mesela mesela ila ahir. Aşura. Sual: Men ente? أأنت أنت بعد موتك؟ وهل لخراب البدن تأثير في وحدة الروح؟ جواب: أنا تولدت الآن متلخصا من ثمانين سعيدا تمخضوا في أربعين سنة بقيامات مسلسلة واستنساخات متسلسلة، فهذا السعيد حي ناطق ميتون. لو بالإنجماد تماسك ماء الزمان وتمثل أولئك السعيدون وترى أو لما تعارفوا، تدحرجت عليهم في الأطوار فتفرق مني ماذا وأخذت منهم ما شان. فكما أن أنا الآن هو أنا في هاتيك المراحل، كذلك أنا أنا فيما يأتي بموتي من المنازل، إلا أنه في كل سنة بمهاجرة اثنين لساكني تلك البلاد يجدد أنا لباسه، فيلبس الصعيد الجديد ويخلع العتيق.
Türkçesi, sual, kimsin? Ölsen yine sen misin? Bedenin inhilali ruhun şahsiyetine tesir etmez mi? Cevap: Ben bu anda seksen sayitten telhisle tezahür etmişim. Onlar müselsel şahsi kıyametler ve müteselsil istinsahlarla çalkalanıp şu zamana beni fırlatmışlar. Müstensih kalemi kudrettir. Şu sayit yetmiş dokuz meyit bir hayy natıkın fihristesidir. Eğer zamanın suyu donup dursa, mütemessil olan o sayitler birbirlerini görseler, şiddeti tehalüften birbirini tanıyamayacaklardır. Ben onların üstünde yuvarlandım, hasenat, lezzat dağıldı kaldı. Seyyiat alam toplandı yüklendi. Nasıl ki şimdi o merhalelerde daima ben benim, öyle de mevtimle gelecek menzillerde de yine ben benim. Lakin her senede şu menzilhanelerdeki zerrat iki muhaceret-i umumi yaptığından ene dahi libasını değiştirir, yırtılmış saydı atar, yeni saydı giyer. İnikas ya hüviyeti veya hüviyetle hasiyeti veya hüviyetle mahiyeti tutar. Tulatın ahirine dikkat. Biri birinden eltaf ve eşef, kudretin çok ayneleri vardır. Camdan suya, sudan havaya, havadan esire, esirden alemi misali hatta zamana, hatta fikre ila ahir tenevvü ediyor. Suda kesifin aksi aslın aynı değilse, nuranide gayrı da değil, havada aynıdır. Hava aynesinde bir kelime milyonlar kelimat olur. Kudretin şu matbaasında sırrı tenasül, kalemi sunu ilahi acip istinsah ediyor. Fetebarakallahu ahsenül halikin. Misleyin telakki edilen zıddeyn. Zevki olan sofiye, vahdetül vücudu Allah hesabına kainatı inkardır. Fikri olan felsefe ve zayıfül itikatların lisanında olan vahdetül vücut ise haşa kainat hesabına Allah inkardır. Biri vahdetül şuhud, diğeri vahdetül mevcudu tazammun eder. Eyne thureyya mine thara. Nazar, mesele-i zevkiyede tasarruf etse bozar. Zevki keşfi olan emir, nazarı fikir mizanı ile tartılmaz. Ona inse katılaşır, çirkinleşir. Mesela toprak altında bir çekirdek, havada ondan çiçekli bir sümbül var. Alem-i türapta nazar, çekirdeğe dikkat etse ince esasatı görür. Hava alemindeki müzehher sümbülü onlara ircayla izah edemez. Çekirdek içine sıkıştıramaz. İşte zevk burada bakar. Nazar orada. Rüyet değişir.
Biçare hakikatler kıymetsiz ellerde kıymetsiz olur demişler. Subhane men ihtafa li şiddetihi zuhurihi. Ben de derim, naam ve subhane men ihtafa li adami ziddihi ve levlel cennetu ve zemheriru lema azzebet cehennemu ve la ahrakat. Cennet olmasa cehennem tazip etmez. Zemherir olmasa ihrak etmez. Nefisperestlerin nazarı dikkatine. Mugaddilikte ikisi bir iken hevesi sanatlar birinin kıymetine vergiler ilave ediyor. Bir lokma kırk paraya, bir lokma on kuruşa. Ağza girmeden boğaza geçtikten birdirler. Yalnız birkaç saniye ağızda bir fark var. Müfettiş ve kapıcı olan zaikayı taltif ve memnun etmek için birden ona gitmek israfın en sefihidir. Eskide ekser İslam aç değildi, terefühe ihtiyar vardı. Şimdi açtır, telezzüze ihtiyar yoktur. Lezzetperestlerin nazarı dikkatine. İnsan eski zamanını düşünse, ya lisanı veya kalbi, ya ah ah veya oh oh tahattur veya telaffuz edecektir. Ah, müstetir elemin tercümanıdır. Oh, ruhta muzmer bir lezzet ve nimetin muhbiridir. Ahı dedirten, lezaizi maziyenin tasavvuru zevalidir. Çünkü zeval elem lezzet olduğu gibi zevali lezzet de elemdir. Şairlerin divanları, tasavvuru zevali lezzetten gelen bir elemi fikrinin birer feryadıdır. Oh, yani elhamdülillah dedirtiren, alam-ı maziyenin tasavvuru zevali, verdiği lezzet-i ruhaninin unvanıdır. Demek muvakkat lezzetten ziyade muvakkat eleme tebessüm etmeli, hoş geldin demeli. Evlenmeli. Bekarlık, bikarların kârıdır. Bakire iki sülüs kadın, bir sülüs erkektir. Bekar, iki sülüs erkek, bir sülüs çocuktur. İzdivaç, tasfiye, tehzip eder. Sual: Hangi cemiyettensin? Neden muhalefeti şiddetle tenkit ediyorsun? Cevap: Şüheda cemiyetindenim. Tek bir veli inkar veya istihfaf etmek meş'umdur. Öyleyse iki milyon evliyaullah olan şühedayı inkar etmek ve kanları heder saymak meş'umların en meş'umudur. Zira muhalefetler, haksız olarak harbe girildi, hasmımız haklıydılar, cihat değildi. İşte şu hüküm iki milyon şühedanın şehadetini inkardır. Bence en çok duamız bu olmalı. Allahumma la tec'al ba'sena beynena.
Bir hakikat var ki, en bedevi hatta vahşi insanlar dahi o hakikate karşı serfuru, bürde-i itaat ve ihtiramdırlar. Bir aşiretten mütehasım iki kabile, hariç bir hasım zuhur etse, sevk-i tabi ile dahili husumet tatil edilir. Şayan istiraptır ki, medeni münevver telakki edilenler, o vahşilerden çok aşağıdırlar. Husumeti hariciyenin zuhuruyla dahili husumeti teşdid ederler. Eğer medeniyet ve fen böyleyse, insanın saadeti vahşeti cehalettedir. Alim-i mürşit koyun olmalı, kuş olmamalı. Şu kuzusuna süt, bu yavrusuna kay verir. Batıl şeyleri tasvir, safi zinleri ıdlaldir ve cerhtir. Badehu cerh ve red ile tedavi ya olur ya olmaz. Biçare İstanbul mütebayin, dahiyane prensiplerin telkinat-ı musırraneleriyle kabiliyeti telkihasını kaybetmiştir. Zihni alüfte olmuştur. Nisyan bir nimettir. Yalnız her günün alamını çektirir, müterakimi unutturur. Derecat-ı hararet gibi her musibette bir derece nimet vardır. Daha büyüğünü düşünüp, küçükteki derece nimeti görüp Allah'a şükretmeli. Yoksa istizam ile üflense şişer, merak edilse ikileşir. Kalpteki misali hakikate inkılap eder. Zulmet-i münevvere. Efkâr-ı hazırada cehli basiti, cehli mürekkebe kalbeden en mühim sebep, meçhul bir şeye parlak bir isim takmakla anladım zannetmek ve meçhul şeyleri ona irca ile izah ettim zannetmektir. Halbuki tarif ya hat ya resimle olur. Yoksa vazı cahil ve müsemmaya mümas olan veçi muzlim ve göze çarpan veçi şeffaf bir ismi camitle olmaz. Manyetizma, telepati, kuvve-i mıknatısiye gibi. İhya-i din, ihya-i millettir. Hayat-ı din, nuru hayattır. Ümmet şeriate temessükü nispetinde terakki, tesahülü nispetinde tedennisi, hakaik-ı tarihiyedendir.